Karlı havalar, yani malumunuz şu an kar, kış başladı. Karlı havalarda scooter kullanmalı mıyız? Kullanmak istersek illa ne yapmalıyız?
Bence kullanmamalı. Şimdi şöyle düşünün. Arabayla çıktık, kar var. Bütün belediye ekipleri diyor ki işte kar olacak, zincir takın. Scooter'a zincir takamayacağımız için kullanmamakta fayda var. Niye? Çünkü kendi sağlığınız için. Scooter'ı düşmek kaydığı zaman çok kolay. Çok basit düşebilirsin. Onun için binmemekte fayda var. Bilhassa biz sürekli söylüyorum. Yağmurlu havalarda mümkün mertebe su öbeklerine girmeyin. Su öbeklerine girdiğiniz zaman kablo aralarından ne yaparsanız yapın su alıyor. Aldığı zaman çok az su da alsa, şimdi içerisinde su oluştuğu zaman anakart, batarya bunların ısısıyla bu su buharlaşıp oksitleme yapıyor. Oksitleme yaptığı zaman en kısa nedir? Anakart. Anakarttan kısa devre yapıp batarya, motor bunların hepsini yakma olasılığı var. Çok yağmurlu havada kullanmanızı önermiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.